Ayfer Hanım bir soru sormuş. Konut ve arsa fiyatları düşecek mi hocam? Yoksa fiyatlar şimdiki fiyatlarla sabit mi kalacak demiş. Teşekkür ederiz sorusu için.
Evet, çok teşekkür ediyorum katılımları ve soruları için. Ee, şöyle, uzun vadeli bir yatırım olduğunu söylemiştim. Şu an itibariyle eğer oturum amaçlı bir gayrimenkul almayı düşünüyorlarsa tam zamanıdır diyorum alım için, ama yatırım için hala uygun değil.
Süper.
Çünkü faiz oranları çok yüksek. Yani, e, burada, e, işte havayı çok iyi koklamak lazım, bir takım başka parametrelere dikkat etmek gerekiyor. Tam zamanında, e, o yatırımı yapmak gerekiyor. Birinci el konutlarda çok fazla fiyatların düşeceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü inşaat maliyetleri de biliyorsunuz çok yüksek, çok ciddi şekilde artıyor ve aynı zamanda arsa maliyeti, özellikle şehirlere yakın bölgelerde, şehir merkezlerindeki arsa maliyetleri çok yüksek.
Kesinlikle.
Dolayısıyla e, üretici firmalarımız, yani müteahhitlerimizin e, elini kolunu bağlayan parametreler. Yani isteseler de belirli rakamların altına veremiyorlar. Ama şu an ülkenin içinde bulunduğu durumlar e, neticesinde korkarım ki iki bin yirmi beş yılı onlar için de çok iyi geçeceğini düşünmüyorum. Umarım yanılırım. E, çünkü inşaat maliyetlerindeki artış e, konut satış fiyatlarındaki artıştan daha yüksek. Bu da şunu gösteriyor. E, uzun vadede esasında muhakkak ama muhakkak bir sonra yapacakları inşaat için, o maliyeti azaltmak için malzemeyi almaları lazım. Dolayısıyla şu an yaptıkları sıfır konutlardan bir veya iki tanesini, bir binada mesela altı tane konut yapmışsa bir tanesini gayet uygun bir rakama vermesi gerekiyor ki mal stoklayabilsin. İşte bütün bunları çok iyi takip etmemiz e, gerekiyor.
Evet.
O yüzden de uzman kişilerden destek alınmasını e, öneririm.
Peki. E, iki bin yirmi beş demişken oraya böyle girelim istiyorum. E, bir yıl sonra konut sektörünü nerede görüyorsunuz siz?
Ben bir yıl değil, yani şu an gerçekten ciddi bir daralma var sektörde, özellikle konut satışlarımızda. Ee, tabii ki iyileştirici bir takım e, öneriler, bir takım çözümler gelecektir. Çünkü gerçekten bu daralma e, büyük sıkıntı yaratıyor. İnşaat sektörü ana, e, biliyorsunuz e, ülkenin ana e, önemli endüstrilerinden bir tanesi ve iki yüz elli üç yüz yan dalı besleyen bir e, sektör. Dolayısıyla orada yaşanan en ufacık bir tıkanıklık e, kar topu gibi çığ haline geliyor.
Ben faiz oranlarında bir iyileştirme yapılmasını düşün, bekliyorum yani böyle bir şeyi.
Hı hı.
Tabii ki en büyük sıkıntılardan bir tanesi de özellikle pandemi dönemiyle birlikte konut arzlarındaki azalış. Her yıl ülkemizde minimum yedi yüz elli sekiz yüz bin adet konut üretilmesi gerekirken pandemi döneminde bu yüz yüz elli binlere düştü ve şu an ancak dört yüz dört yüz elli bin bandına gelebildik. Dolayısıyla burada ciddi bir açık var arzda. Çok ciddi bir açık var. Fiyatlardaki artışın nedenlerinden biri de bu, arzın yeteri kadar olmaması. Ama tabii yine söylüyorum, bölgesel olarak değişiklikler yaşanabiliyor. Öne, e, örneğin şu an Bağdat Caddesi'nde e, böyle bir sıkışıklık yaşıyorduk ama kentsel dönüşümden kaynaklı e, bir değişime girdi tekrar benim çalıştığım bölge. Ve şu an inanılmaz e, inşaatlar yapılıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla arz daha da artacak. E, bu da tabii fiyatları bir şekilde etkileyecektir.
Evet.
Birinci ellerde değil ama ikinci el konutlarda e, daha ciddi düşüşler bekliyorum açıkçası. Dolayısıyla önümüzdeki yıl ağırlıklı olarak tabii e, alıcıların da alım süreçlerindeki beklentileri değişiyor. Çünkü sıfır ve birinci el dediğimiz konutlara ulaşımları oldukça zor. Hakikaten rakamlar çok yukarıda. Ama deprem öncesi dediğimiz daha yaşlı binalarımız, kentsel dönüşüme gidecek olan binalara mesela şu an yönelim arttı. Enteresan bir şekilde. Ee, özellikle arsa payı büyük olan e, binalar e, gerçekten iyi rakamlarla alıyorlar. Çünkü kentsel dönüşüme gittiğinde sıfırlanmış ve oldukça merkezde de güzel bir daireye kavuşabilecekler. Yani şartlara göre e, modeller oluşuyor. Sıfırdan ziyade ağırlıklı olarak şu an e, kentsel dönüşüme gidecek olan dairelerimiz çok daha hızlı satışı gerçekleşiyor.
Hı hı. Şahane. Peki, e, maalesef deprem bölgesindeyiz. Deprem riskinin olması, e, satışları düşürüyor mudur? Çünkü yatırım yapmak isteyenler yurt dışına kaçıyor ve orada hem fiyatların daha makul olması hem de deprem riskinin düşük olmasıyla daha çok tercih ediliyor sanırım.
Evet.
Birazcık o kısmını konuşalım mı?
Evet, yani deprem oldukça etkili. Gerçekten ülkemizin en önemli gerçeklerinden bir tanesi. En ufak bir sallantıda bile ihtiyaçlarını hemen değiştirir alıcılarımız. Ee, yani yirmi beş otuz yaşında bir daireyi alabilirim diyenler yok artık asla almıyorum, on yaş ve daha gençleri alıyorum diye. Ama biz e, çok hızlı da unutuyoruz e, bazı gerçekleri.
Kesinlikle.
E, kısa bir süre bile olsa ama etkiliyor bu deprem gerçeği. Ama İstanbul için gerçekten ciddi bir tehlike bekleniyor biliyorsunuz. Bölgesel olarak bu e, kentsel dönüşümler de çok ciddi hızlandı. E, bu arzı da e, etkiliyor biraz önce de söylediğim gibi. E, şimdi tabii ki fiyatların bu kadar yüksek olması artık e, normal standart bir Türk ailenin alabileceği rakamların oldukça üstüne çıkması, bu konut faizli, kredi faiz oranlarıyla da ödemelerin oldukça güçleşmesi insanlardaki konut alımını durdurdu ve ağırlıklı olarak kiralamaya geçtiler. Yani ilk defa yüzde ellilerin, yüzde altmışların altına düştü. Yüzde elli iki oranında artık Türkiye'de konut sahibi oranı. Bu en düşük rakamlardayız. Kiralamaya geçiyorlar. Ee, ve ellerinde farz edin ki beş milyonla on milyon bandında hani tam istedikleri tarzda bir ev şehir merkezinden almaları mümkün değil. Şehrin çeperlerinde de bu rakam aralıklarında aldıklarında elde edecekleri kira oranları e, istedikleri e, ölçüde değil. O yüzden özellikle son iki buçuk üç yıldır e, yurt dışı alımları e, ciddi şekilde arttı. Özellikle yatırım amaçlı, tabii ki oturum değil ama yatırım amaçlı e, maalesef Türkiye'de yatırım yaptıramıyoruz yatırımcılarımıza. Hepsinin yurt dışında alımları gerçekleşiyor. Pek çok nedenleri var. Vatandaşlık için istiyorlar, oturum için istiyorlar, işte çocuklarını yurt dışında okutmak için istiyorlar. Dolayısıyla onlar orada okurken bir ev olsun veya kira getirim olsun tarzında. Çünkü Türkiye'de yine ortalamamız yirmi beş yılları buluyor geri dönüşler. Bölgesel olarak yine değişmez, değişiyor ama ortalama olarak yirmi beş yıl diyelim ama yurt dışında on on iki yılda kendini amorti eden e, yatırımlar yaptırabiliyoruz müşterilere.
Ciddi fark.
Maalesef Türkiye'de e, konut e, aldıramıyoruz son bir buçuk iki yıldır. Ağırlıklı olarak e, özellikle dar bir bütçeyle diyelim, yani beş milyon altı milyon bandında e, nakdi olan kişiler ki bunlara e, zaten projeden alımlar yaptıkları takdirde vadelerle de olduğu için e, bayağı e, onlar adına artılarıyla da gelen e, bir alım oluyor. Hem oturum hakkı veya golden vize diyoruz biliyorsunuz, vatandaşlık da sağlanabiliyor. Bu amaçla alımlarda ciddi bir artış var Türk vatandaşları arasında.